Sonrası en az bir sene antidepresan kullanmak çok önemli.
Dünyanın dört bir yanında deniz kıyılarında temizlik vardı. Türkiye'de de gönüllüler bir araya geldi. İstanbul'da küçük bir bölgede yapılan kıyı temizliğinde bakın denizden neler çıktı.
7'den 70'e çevre dostu İstanbul'da Caddebostan plajında buluştu.
Plajda kullanılan kol bantları, bunun çok büyük bir sorun oluşturduğunu gördük. Bunu da yine rapor olarak belediyeye sunacağız. Bunun dışında yine plastik pipetler, plastik torbalar çok büyük sorun teşkil ediyor. Birçok atık topluyoruz buradan. Bir de maalesef bu atıklarla, muhtemelen bu atıklarla ölmüş bir kuş az önce bulduk. Bu atıklar hem deniz canlılarına hem deniz kuşlarına hem de dolaylı olarak insanlara zararlı.
Ellerinden geldiği kadar kıyıyı kurtarmaya çalıştılar.
Kıyı temizliği yapıyoruz, bir etkinliğimiz var. Kıyılardaki gördüğünüz zaten çok fazla izmarit, şişe, plastik atıklar var. Onları topluyoruz, hem de bir farkındalık yaratmak istiyoruz.
Çevremiz pis olması beni çok tedirgin etti. Çevremizi temiz tutalım, temiz deniz, park, temiz bir yer istiyorsak yerlere sigara çöpleri atmayalım, plastik cam, şişe atmayalım. Çöp kutuları var genellikle parklarda falan, oraya atalım.
Neler konmadı ki çöp poşetlerine?
Zarar görmesini istemiyorum denizin sahilini, denize. O yüzden topluyorum.
Peki buradan büyüklere, yetişkinlere söylemek istediğin bir şey var mı deniz konusunda?
Denizi kirletmelerini ve daha doğrusu dünya kirletmelerini dikkat etsinler, kirletmesinler, dikkat etsinler.
Denizin üstünde belediyenin deniz temizleme araçları dolaşırken bir grup dalgıç da su altına indi.
Deniz temizleme çalışmaları sadece sahilde devam etmiyor. Bir grup dalgıç da biraz önce denizin altına daldılar ve oradaki çöpleri çıkarttılar. Bakalım bizlere neler getirecekler. Neler buldunuz deniz dibinde, neler çıkardınız bakabilir miyiz?
Tabii, buyurun. Bol miktarda pet şişe.
Evet, kameraman arkadaşım da gösteriyor. Denizin dibinden çıkanlara bakıyoruz. Bol miktarda pet şişeler, cam şişeler, plastik atıklar.
Cam şişeler, plastik atıklar.
Şortunu bir denizde bırakmış. Deniz altındaki manzaradan biraz daha bahseder misiniz bize?
Açıkçası bu dört arkadaş birbirimizi zor gördük. O kadar zordu. Ne yazık ki görüntü çok kötü. Ne yazık ki bunlar çıkarabildiklerimiz çok azı.
Deniz kirliliğine dikkat çekmek isteyen çevre gönüllüleri her Eylül ayının 3. cumartesi günü 152 ülkede deniz temizliği yapıyor.